Arkadaşlar. Bu derste İngilizce'de şimdiki zaman ile beraber always kelimesi kullanarak, yani her zaman kelimesi kullanarak nasıl şikayette bulunuyoruz veya bir şeye karşı nasıl kızgınlığımızı ifade ediyoruz. Bununla ilgili bir ders yapmaya çalışacağız. Burada bazı örnekler var. Birinci örneğimiz He always gets up late. He always takes a bus to school. Evet, bu örneği niçin yazdım? Tabi bunlar geniş zamanlı cümleler. Daha sonraki cümleler şimdiki zamanlı. Yani ing, şu an ing'li cümleler. Buradaki geniş zaman cümlesi. Bunu yazma sebebim şu. Burada geniş zamanlı olarak always kelimesini geniş zamanla beraber kullandığımız zaman bir kızgınlık ve şikayet durumu yok. Burada sadece birisinin normal yaşantısından bahsediyoruz. İşte ne diyoruz? O her zaman geç kalkar. Ama burada bir şikayet yok yani. Sadece bu şahsın yaptığı şeyler. He always takes a bus to school. O her zaman okula otobüsle gider diyoruz. Bunu yazmamızın sebebi diğeriyle farkını iyi anlamak. Ama şöyle bir cümle kullanırsam, yani şimdiki zaman ile beraber kullanırsam, He is always getting up late. İşte burada bir şikayet var, bir kızgınlık var. Burada şu demek, o her zaman geç kalkıyor. Burada bir şikayette bulunuyoruz ama burada bir şikayet yok. He always gets up late. O her zaman geç kalkar. Ama sadece söylüyoruz yani. Diğer cümlelerde ise bir şikayetimiz var. Mesela burada bir şikayetimiz var. You are always leaving your dirty socks on the floor. Her zaman kirli çoraplarını yerde bırakıyorsun. I am tired of it. Artık ondan yoruldum anlamında. Burada bir şikayet yani zaten görüyorsunuz. Birisine karşı söyleniyor. Burada yine bir örnek. You are always borrowing money from me. Devamlı yani. Her zaman benden para ödünç alıyorsun. Why don't you find a job? Niçin bir iş bulmuyorsun? Burada da bir şikayet. Birisi para istiyor. Bununla ilgili karşı tarafa kızgınlığınızı söylüyorsunuz yani. She's always calling me at midnight. Her zaman beni gece yarısı arıyor. Yani gece uyandırıyor. Bundan şikayetçisiniz. You are always complaining about your job. Please stop complaining. Evet, her zaman işinle ilgili şikayette bulunuyorsun. Lütfen şikayet etmeyi bırak, durdur. Stop complaining.
Ve son örneğimizde you are always coming to class late. Yani bir öğretmen öğrencisine söyleyebilir. Her zaman sınıfa geç geliyorsun. You are always coming to class late. Don't do that again. Bunu tekrar yapma diyor. Burada ne yapıyor? Bir öğretmen söylediği zaman bunu yapmamasını, devamlı sınıfa geç kalmasını söylüyor. Buradaki örneklerde gördüğünüz gibi biz always'i şimdiki zamanda cümlede kullanarak bir şikayetimizi belirtiyoruz. Ama geniş zamanlı cümlelerde öyle bir şey söz konusu değil. Always kelimesi burada bir şeyi ne kadar sıklıkla yaptığımızı söylüyoruz. Yani he sometimes gets up late diyebiliriz. Bazen erken kalkıyor. He usually gets up late diyebiliriz. Genellikle geç kalkıyor veya he always gets up late. Her zaman geç kalkıyor. Fakat kesinlikle burada bir şikayet yok. Diğer cümlelerde bir şikayet söz konusu.